TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Gençler merhaba, ben Levent Kurnaz. Bir önceki Bilim Genç sesli yayınında da Mars'taki uzay araçlarını konuşuyorduk. Bu bölümde de Mars'ın yüzeyinde dolaşmakta olan robotlardan ve bu robotların geleceğinden söz edeceğiz. Bugün Mars'ın yüzeyinde halen çalışmakta olan dört robot bulunuyor. NASA'nın gönderdiği Curiosity, Perseverance ve InSight ile Çin Uzay Ajansı'nın yolladığı Zhurong araçları Mars'ın yüzeyinden veri gönderiyorlar. Bu robotlardan InSight sabit, diğerleri ise hareketli uzay araçlarıdır. Curiosity, şu anda Mars'ın yüzeyinde çalışmakta olan uzay araçlarının en eskisidir. Yaklaşık dokuz yüz kilogramlık ağırlığı ile Curiosity, yani merak, yaklaşık bir araba büyüklüğündedir. iki bin on iki yılının sonunda Mars'a inen Curiosity'nin iki yıllık çalışma süresinin dolmasına rağmen dokuz yılın ardından hala çalışmasını sürdürmesi çok ilginçtir. Curiosity'nin görevleri arasında Mars yüzeyinde yaşam izlerini aramanın ötesinde hem yüzeydeki elementlerin hem de atmosferin analizi de bulunmaktadır. InSight yani sezgi ise Mars'ın iç yapısını anlamak için gönderilmiş sabit bir robottur. Yalnız InSight, Mars'ın yüzeyini delerek aşağılara doğru hareket eden bir burguya da sahiptir. Bu burgu sayesinde Mars'ın iç sıcaklığını ve bu sıcaklığın derinlikle değişimini de ölçmektedir. iki bin on sekiz yılında Mars'ın yüzeyine inen InSight'ın gönderdiği bilgilerden Mars'ın çekirdeğinin çoğunluğu katı olsa da sıvı kısımlarının da olduğu anlaşılmıştır. Ayrıca bu yaz yayımlanan makalelerde Mars'ta küçük de olsa depremlerin varlığı ortaya konulmuştur. Perseverance ve Zhurong ise iki bin yirmi yılındaki fırlatma aralığında Mars'a gönderilen üç uzay aracından ikisidir. Üçüncü uzay aracı ise Birleşik Arap Emirlikleri tarafından gönderilen ve Mars'ın yörüngesine sokulan Hope yani Umut isimli araçtır.
Perseverance yani Azim robotunun en önemli özelliği beraberinde götürdüğü Ingenuity yani Marifet isimli küçük helikopterdir. Bu iki robot da Mars'ın yüzeyinde araştırmalarını sürdürmektedir. Yalnız şu anda Mars bize göre tam olarak Güneş'in arka tarafında olduğundan bu araçlarla haberleşmek mümkün değildir. Mars'ı tekrar görebileceğimiz zamana değin robotların hepsi fazla hareket etmeden oldukları bölgede veri topluyorlar. Ekim ayının ortasından sonra yavaş yavaş bu bilgileri dünyaya göndermeye de başlayacaklar. Şimdiye kadar hep NASA'nın gönderdiği uzay araçlarının Mars üzerindeki çalışmalarından söz ettik. Ama geçtiğimiz sene Çin Uzay Ajansı da ilk defa Mars'a hem bir yörünge aracı hem de bir robot gönderdi. Çin bu alana daha yeni girmekte olduğundan tasarladıkları robot Zhurong, NASA'nın daha önce gönderdiklerine kıyasla daha basit bir araç. Yalnız bu aracı ilk denemelerinde Mars'ın yüzeyine indirip planladıkları bütün bilimsel çalışmaları tamamlamış olmaları çok önemli bir teknolojik başarıdır. Zhurong, Uzak Doğu mitolojisindeki ateş ve ışık tanrısıdır. Çalışma planını on beş Ağustos iki bin yirmi birde tamamlamış olmasına rağmen hala Mars yüzeyindeki araştırmalarını sürdürmektedir. Bundan sonra Avrupa ve Rus uzay ajansları birlikte iki bin yirmi iki fırlatma döneminde Rosalind Franklin robotunu göndermeyi planlıyorlar. Bu robot iki sene süreyle Mars'ın yüzeyinde yaşamın izlerini arayacak. Hindistan ise iki bin yirmi dört fırlatma döneminde Mars'a bir uydu ve başarabilirlerse bir de robot göndermeyi planlıyor. Rus Uzay Ajansı ise halen Mars'tan Dünya'ya örnek getirebilecek bir uzay aracının tasarımı ile uğraşıyor. Mars Grunt adı verilen bu uzay aracı eğer başarılı olursa Mars'tan bize toprak ve kaya getirebilen ilk uzay aracı olacak. Bunun uzay çalışmalarındaki önemini bilen NASA ve Avrupa Uzay Ajansı birlikte aynı işi yapacak bir uzay aracı tasarlamaya çalışıyorlar. Bir sonraki sesli yayınımızda da araştırma sondalarının dış gezegenlerdeki çalışmalarından bahsetmek üzere, hoşça kalın.
Bilim Genç Sesli Yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.